엄청 크시다 생각보다.
큰가?
안녕하세요. 안녕하세요.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza ve günün özetine hoş geldiniz. Güne nefes kesici bir merhaba dememize neden olan Kim Taehyung, sana da selam olsun. Taehyung Vogue Kore ile işbirliği yapmış ya, iki koldan tekme tokat vuruyorlar bize. Dergi Ekim ayı için yapılan çekimlerden yeni kapaklar yayınladı bugün. Yakında mankenlerin de idolü olarak tescillenmezse ben de bir şey bilmiyorum. Kapakların her biri kendi başına bir ruha sahip gibi. Kesinlikle Cıbıl Taehyung göreceğiz gibi, çünkü bu pozda ağzında olan kolye kendi paylaştığı bu muhteşem sırt manzaralı fotoğrafta boynundakiyle aynı kolye. Düşünün bunun önden halini. 30 sayfa röportaj ve bir sürü fotoğraf. Bazı fotoğraflarda üstü çıplak. Yetmeyecek, çekimlerden görüntülerin olduğu bir film yayınlanacak. Söyleyin, bu işin sonunda bize ne olacak? Dergi ön satışı açıldı ve şu an en çok satılan konumda. Millet fazla fazla alacak. Kendisi tam bir moda ikonu. Vogue Kore ondan şöyle bahsetmiş. Modada sınır yoktur. Ancak herkesin kaldırması zor olan şeyler vardır. Örneğin tüyler, çarpıcı fırfırlar, ışıltılı payetler ve ekstra parlak deri gibi malzemeler. Ancak bu bahsi geçen unsurları kendi tarzında seven bir erkek idol var. BTS'ten V. Göz kamaştırıcı görünümü kadar kendi pozu ve tavrıyla da her stili kendine uydurabilen zamanımızın ikonu. Görürsünüz, modellerin ilham kaynağı olacak yakında. Tanıma bakar mısınız? Taehyung da bu kapakları Insta'da paylaşıp derginin ismini, V harfini kendi poz stiliyle vurgulamış. Tıpkı derginin de onun sahne ismini vurguladığı gibi. Gücünün farkında olması ve bunu kullanması çok hoşuma gitti. İşte böyle oğlum. Mütevazilik bu sektördekilerin zekasına fazla geliyor. Arada böyle yap, düşmanlar çatlasın. Hobi deseniz yine benim yerime yorum yapmış sağ olsun. Ben de yorum yapsam kesinlikle böyle ateş emojileri atardım herhalde. O da dergi çekimi olmasa da aynı etkiyi yaratan pozlar paylaştı bugün. Kendisi bir diğer moda ikonumuz. Hayat gerçekten bize çok güzel. Bu güzel çocuğun sevgisine mazhar olmak büyük bir onur benim için. Evet, biz hep ne diyoruz?
<laughs> Yoongi marry me full name.
Yoongi marry me.
아, 윤기 marry me.
O zaman işte size damat stiliyle Yoongi. Kendi paylaştı komik çocuk. Evlenebilen armilere gıpta ediyorum. Benim bu çocuklar yüzünden standartlarım Nirvana'da. Standartları belirleyen bir diğer yakışıklı alan Namjoon Los Angeles'a varır varmaz kendini spor salonuna atmış. Ne bu heves ne bu acele acaba? Bunlar vücutlarına bu aralar çok yatırım yapıyor. Soyunacaklar herhalde. Jin de orada. İkisi de kişisel programı için Los Angeles'a gitti. Acaba ikisinden ortak bir şeyler alır mıyız? Bir selfie, bir canlı yayın, bir şarkı, belki klip. Kesinlikle çok şey istemiyorum. Namjoon geçen açtığı yayında diğer üyelerin de tıpkı Sexy Nukim'de olduğu gibi albümlerinden bağımsız işbirliklerinin olacağını söyledi. Jimin de Namjoon'un doğum gününü geç kutlamasının nedenine kayıttayım demişti.
Namjoon bu yıl içinde albümüm gelecek dedi yayında. Yoongi de hazırdır kesin. Taehyung da unutmadıysa veya şarkılarını silmediyse albüm bu yıl gelebilir demişti. Jungkook deseniz ses seda yok, her an her şey olabilir. Jin zaten bir şeyler karıştırıyor. Sizce önce kimin şarkısı gelir? Yeni önemli oylamalar var. Aşamalar biraz karışık olduğu için net bir video hazırlamaya çalışıyorum. Okullar başladı biliyorum ama lütfen oy vermek için biraz zaman ayırmayı unutmayın, olur mu? En kısa zamanda bilgilendirme yapacağım. Şimdi güne dair yorumlarınızı bekliyorum. Sizi morluyorum.